Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Süper Lig'e son çıkan takım Karagümrük oldu. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Karagümrük Bandırmaspor maçını konuşacağız.
Evet.
Senin için sürpriz oldu mu Karagümrük'ün çıkması?
Karagümrük yanıyor diyebilir miyiz?
<laughs> Yanıyor diyebiliriz.
Karagümrük'ün çıkması sürpriz oldu mu? Sürpriz oldu. Şu açıdan sürpriz oldu. Bu formatta ben e, ligi üçüncü bitiren takımların çok avantajlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bekleyerek e, ligin sonunda işte Bandırma kaç maç yaptı buraya gelene kadar? Önce Erzurumspor eledi, sonra Boluspor eledi.
üç üç maç oynadılar. Evet.
Üç tane maç yaptı. E, Karagümrük bu süreci e, boşta geçti, maçsız geçti.
Evet. Maçsız geçti.
Tamam, bir yandan dinlenmiş oldu, sakatlık vermemiş oldu e, ama bir yandan da ritmini kaybetti aslında. Ben o açıdan Bandırma'nın e, moralli geldiği için daha şanslı olacağını düşünüyordum. Ama Karagümrük'te Karagümrük'ün çıkması normalden işte Türkiye'de bu İstanbul takımlarına karşı şey bakış açımız var ya, taraftarsız semt takımlarının Süper Lig'de olmasını istemiyoruz.
Evet. Aynen.
Ama bence Karagümrük bu takımlardan birisi değil. Ee, biliyorsun Karagümrük'ün bir taraftar kitlesi en azından iki bin üç bin kişilik de olsa var. Ee, eğer şöyle kutu gibi bir statları olursa bence e,
Stadı yok ama değil mi şu an? Ben öyle biliyorum.
stadı iki sene önce yoktu ligde oynarken, hatırla hani düştüğü sezon.
Evet. Var mı bilmiyorum da.
Herhalde bir e, onlara bir stat veriliyor, yapılıyor diye duymuştum ama tam ben de yüzde yüz emin değilim.
Çünkü olimpiyat olimpiyat stadında oynuyordu değil mi bir ara?
İzleyiciler bilgilendirirse sevinirim. Tabii tabii, yani Süper Lig'deyken e, küme düşme senesinde e, Olimpiyat Stadyumunda oynadılar e, bazı maçlarını. Yani e, Fatih semtinde eğer küçük bir şey olursa Karagümrük'ün stadı olursa etkili olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bir de orada avantaj bence Süleyman Hurma. Mesela bu maçta beni mutlu eden Çağatay Kurukalıp iki bin üçlü diye hatırlıyorum.
Evet.
Yiğit Efe Demir iki bin dörtlü diye hatırlıyorum. Bir de Gök Gürpüz.
Gürkan Gürpüz o Trabzonspor'dan kiralık.
Evet. Aynen. İkisi Fenerbahçe'den, Çağatay'la Yiğit Efe Demir.
Evet.
Gökhan da e, Trabzonspor'dan. E, bu genç oyuncularla çıktılar yani. Hani, e, tamam yaşlı oyuncuları da var, tecrübeli oyuncuları da var ama bu kadar üç tane genç oyuncuya Tresor Doh. Bu maçta yoktu değil mi Tresor Doh?
Doh vardı, orta sahada oynuyordu.
Var mıydı?
Evet.
Ee,
O da genç. O da Fener'den.
o da, o da Fenerbahçe'den kiralık bir oyuncu bakıldığında.
yirmi bir yaşında. E tabi bu, bu genç oyuncuların yanında Wesley mesela.
Ee,
Forvet. Kulüp Brugge'ün değil mi?
evet, evet.
Yani ondan ondan sonra Aston Villa'da falan oynadı da.
Moraes, Wesley Moraes değil mi?
Aynen. İngiltere, İngiltere'de de oynadı. Tam fazla oralarda gol atamadı. Hatta hemen hemen hiç atamamış.
Evet.
Ama Kulüp Brugge'de golcü kimliği vardı. Demek ki alt liglerde diyelim. Yani o büyük beş ligin dışındaki liglerde iş yapacak oyuncuymuş Wesley.
Aynen öyle. Ve bugün de işte büyük katkı sağladı şampiyonlukta.
yirmi, yirmi iki golü var.
Ee, yirmi iki gol değil mi?
Evet.
Müthiş bir oran. Joao Camacho yine aynı şekilde e, Karagümrük'ün çok ciddi katkı aldığı oyunculardan oldu. Yani Karagümrük aslında sezonun geneline bakıldığında hak ettiği sonuca ulaştı bence. Dediğim gibi iyi bir semt takımı olma taraftarının sahibi olduğu için e, ben Pendik yerine, Eyüp yerine, e, ne bileyim işte Kasımpaşa, Başakşehir yerine Karagümrük'ün Süper Lig'de olmasını yeğlerim. Tabii Bandırma'da e, Balıkesir temsilcisi olsaydı o da kötü olmazdı. Artık onlar da seneye bu yatırımına devam edip seneye Süper Lig'e tekrardan çıkma mücadelesi verir diye düşünüyorum. Üzülmelerine gerek yok. Bu böyle oluyor. Yani hani hemen olmuyor yani. Hani
Evet.
kaç sene bu yoldan geçmek de gerekiyor bazen.
Ben şöyle ka- diyeyim.
Yani çok. Evet.
Karagümrük'ün bundan dolayı kazanamayacağını, yani moral bozukluğu çok yüksekti Karagümrük'ün. Biliyorsun son iki hafta bıraktı Gençler Birliği'ne ikinciliği.
Evet.
Genelde e, bu ikinciliği, ikincilikten üçüncülüğe düşenler iptal oluyor playoff'larda.
Evet, evet, evet.
Ben de yine öyle bir şey olur diye düşünüyordum Karagümrük'ü ama bravo. Tebrik ederiz Karagümrük'ü. Ve yeni teknik direktörünü, geçici teknik direktörü adını unuttum şimdi, hatta şu an bakayım. Orhan Ak'tan sonra aldı. üç maç mı dört maç mı?
Altay Caner.
Altay Caner aynen.
Evet. Ee, tabii onu da tebrik etmek gerekiyor.
Yo, Altay Altay Caner yardımcı. Onur Can Korkmaz. Öyle diyeyim.
Atılay Caner'miş o da zaten.
Atı, Atılay Caner aynen.
Ah, Altay da değilmiş. <laughs> Ee,
Ee, Mavi sitede o yazıyor da o değil aslında. Onur, Onur Can Korkmaz geldi.
evet.
Ee, geçici menajer olarak geldi ama bakalım. Belki de onunla devam ederler. Çünkü Kocaeli mesela devam etmedi.
O
Bugün açıkladılar. Selçuk İnan'la anlaştı.
anlaştığını açıkladı mı? Yani ben teklif gitti diye okumuştum ama gün içinde yoğunluktan anlaşıp anlaşmadığını bilmiyorum.
Anlaştı diye anlaşıldı diye açıklandı gibime geliyor benim. Büyük ihtimalle Selçuk İnan Kocaeli'nin yeni teknik direktörü.
Evet, Kocaeli'ye de hayırlı olsun. Hak ettikleri, yani ben üç takımın da hak ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Gençler Birliği'nin de, Fatih Karagümrük'ün de, e, hakeza zaten Kocaelispor'u konuşmaya gerek yok.
Evet.
Açık ara farkla şampiyon bitirdi. Haftalar öncesinden garantiledi şampiyonluğu. Sene boyunca da konuştuk.
Aynen öyle.
İşte aldığı Oğulcan'ın katkılarını,
Evet evet.
Başarılarını konuştuk Kocaelispor'un. Ee, Gençler Birliği'ni de tebrik ederim. Ben bu ligde Ankara temsilcisinin olması, özellikle de Gençler Birliği, Ankaragücü gibi iki takımın tekrardan Süper Lig'de olması çok önemli. Ee, Ankaragücü maalesef alta düştü yine ama onlar da umarım kısa sürede Bursaspor'la beraber hızlı bir şekilde çıkarlar. Eskişehir, bu takımları tekrardan görürüz. Karabükspor, bu takımlara ihtiyacımız var.
Adana Demir.
Adana Demirspor, evet.
Adana Demirspor.
Adana Demirspor'dan maalesef uzun süre muhtemelen haber alamayacağız gibi geliyor bana.
Büyük ihtimalle iki Adana takımından da öyle alamayacağız.
Evet, evet.
Adana Spor'un da bugün otobüsüne haciz gelmiş.
Şaka gibi.
Aynen.
Yazık günah yani. İşte e, ekonomiyi nasıl yönetemezsin örneklerini görüyoruz.
Aynen öyle. Peki Karagümrük sence mesela e, Süleyman Hurma'yı beğeniyoruz evet değil mi? Yani iyi bir futbol adamı ama tutamadı ligde geçen çıktığında.
Tabii tabii. Evet.
Bu sefer farklı olur mu?
Ya o ilk çıktığında, daha doğrusu düştüğünde iki sene oynadı Karagümrük. Bir sene kaldı.
Evet. Bir sene kaldı.
İkinci senesinde düştü.
Doğru.
İkinci senesinde kalmasının nedeni federasyondu ya. Yani Büyükekşi Federasyonu. Çünkü hatırla, Feder-, Büyükekşi Federasyonu'na karşı gelen üç takım vardı. İkisi küme düştü, biri şampiyonluk kaybetti. Yani İstanbulspor küme düştü.
Evet.
İstanbul tam zaten düşmüştü de. Yani Karagümrük'ü de Büyükekşi'nin Federasyonu. Şimdi günahlarını almayalım ama e, etkisi var mı yok mu kamuoyu kararını versin.
Kamuoyu ne derse. Biz o işlere karışmıyoruz.
Aynen, aynen, aynen.
En azından senin kadar karışmıyoruz diyelim.
<laughs> Ya Karagümrük bence bu sene e, doğru yönetilen bir takım.
<laughs>
Ben Süleyman Hurma zaten biliyorsun Kayserispor'dan beri futbol camiasının e, içinde olan e, tırnaklarıyla getirdi bakıldığında.
Evet.
Kolay da değil yani. Muhtemelen Süleyman Hurma futboldan kazandığı para vardır. Yoksa Hurma'nın öyle inanılmaz bir parası olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, yani işte buradan da büyük kâr edecektir diyorum ya. Yani hani o İtalyan futbolcularla tekrardan o bağı kurar diye düşünüyoruz, bilmiyorum.
Gelirler mi? Pirlo'yu geri getirir mi teknik direktörlüğe?
Pirlo herhalde teknik direktörlük kariyerinin en iyi zamanlarını geçirdi bakıldığında.
Tabii canım.
Karagümrük.
Pirlo'nun teknik direktörlük kariyerinin en iyi tarafı Karagümrük'te.
Evet. Öncesi kötüydü. Sonrası kötü. Sonrasında da bir şey yaşamadı zaten bakıldığında.
Sampdoria'yı da küme düşürdü.
Aynen. Belki tekrardan buraya gelebilir. Belli de olmaz.
Olabilir. Bakalım neler olacak.
Kötü, yani kendisi için de kötü olmaz yani. Ben Süleyman Hurma'ya inanıyorum. Süleyman Hurma'nın e, futbol aklı, Mehmet Topuzlar, Gökhan Ünallar, yani o Kayserispor'u oluşturan adamdı. Avrupa'ya giden, e, Türkiye'de Kayserispor'un belki de en iyi olduğu dönem. Yani hani hiç ondan sonra bu, bu seviyeye çıktı mı Kayseri?
Yok.
En iyi zamanları Süleyman Hurma zamanıydı.
Tabii Ertuğrul Sağlam'ın teknik direktörlüğü, Hurma'nın sportif direktörlüğü ee, inanılmaz paralar kazandı.
Tabii tabii.
Ben Karagümrük'ten de aynısını bekleyeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi mesela e, oyuncu da kazandırmış oluyor yani Yiğit Efe Demir, e, Çağatay, Göktan bu futbolcular tam belki Fenerbahçe ve Trabzonspor seviyesinde direkt başlamazlar ama yine Karagümrük'te seneye Süper Lig'de oynayacaklardır diye düşünüyorum.
Bir, ya mesela Wesley Süper Lig'de de böyle bir performans sergilesi. on beş gol üstü. E, Piatek, Piatek bugün mesela Katar'a satıldı.
Evet.
yirmi dokuz yaşında. Büyük paralara diyorlar.
Bonservisi ne kadar acaba fiyatı?
Onu söylemediler. Sadece büyük bir bonservis bedeli kazan, kazanacak diye haber yapılmış. Ama ben bir iki hafta önce on milyon euro diye,
on milyon euro ise müthiş bir para.
evet.
Yani yirmi dokuz yaşındaki bir oyuncudan Yontek.
Wesley de mesela böyle Arap Yarımadası'na gönderilebilir. Belki.
yirmi sekiz yaşındaymış. Şimdi baktım ben de.
Evet.
Ee, yani öyle inanılmaz da yaşlı değil bakıldığında. Dediğim gibi on üç on dört gol atarsa çok büyük meblağlara da gidebilir. Doğru diyorsun.
Bir de şöyle bir şey oluyor mesela. E, Kulüp Brugge'de inanılmaz bir performans göstermiş. İngiltere'ye gitmiş. Performansı yerle bir.
Yani Stoke City'de olmamış.
Yerle bir. Sonra Karagümrük'e gelip e, performansı artınca bu e, şey de olabilir. Diğer oyuncuları çekebilir hani.
Tabii, tabii.
Karagümrük için artı bir avantaj mesela. E, şey şey de var mesela, Andre Gray var.
Aynen öyle.
Watford'da kaç sene oynamış geldi yine. O da Karagümrük'te her ne kadar bugün oynamadı. Zaten fazla bir oyun, on üç maç oynamış sadece Karagümrük'te. Mesela bu sefer de acaba İngiltere'den mi getiriyor?
Evet, belli bir dönemler e, şey oluyor sanki Süleyman Hurma'nın.
<laughs>
E, hedef böl- belirlediği bölgeler. Scoutlar oraya gönderiyor herhalde.
Aynen, bence bu sefer de İngiltere'den göreceğiz gibime geliyor. Peki sene.
Ya da işte çalıştığı e, menajerler oradan, evet, İngiltere'den getirdi.
Bir menajerlik şirketi yani. İhtimalle öyledir. En azından kaliteli futbolcu getiriyor Süleyman Hurma, öyle diyelim.
Ya futbolu bilen bir isim yani hani bakıldığında hani e, işte futbolu bilmeyen takım başkanların olduğu takımların da durumları ortada.
Evet. Aynen öyle. Ekleyeceğim bir şey var mı? Karagümrük ya da Bandırmaspor için.
Yani şimdi ben ikisini de tebrik ederim. Bandırma e, bu çıkışını bence seneye devam ettirecektir. E, Balıkesir'in Balıkesir Spor'dan daha önde şu an Balıkesir'de Bandırma.
Evet.
E, Yani hani seneye ben tekrardan onlardan umut varım açıkçası. Karagümrük de gerçekten hak ettiği bir sonuçla karşı uzatmalarda da olsa, e, her türlü uzatmalarda da olsa ikinci ol çıkacaktı belki. Bu tarafa kalmaları uzatma oldu. Maçın içinde de uzatmalara kaldılar. Yani ama en de sonunda zafer zaferdir. Kutlamak lazım her iki takım. Şey, Karagümrük'ü de.
Karagümrük'e tebrik ederiz. Bandırmaspor'da geçmiş olsun. Diğer sene için de başarılar Bandırmaspor'a.
Aynen öyle. Aynen öyle. Her ikisine de yeni lig, pardon, Karagümrük'e yeni liginde, Bandırma'ya da alıştığı ligde başarılar.
Ağzına sağlık Burak.
Senin de Alpar.
Biraz sesin yankılı geliyor. Onu da anlatalım. Bir hafta falan idare etsinler.
Ev değiştirdik. Aynen ev değiştirdik.
Yankı, yan. <laughs>
Eşyamız yok. İzlenirsek eşya alacağız.
İzleyin.
<laughs>
Bu Burak hocamıza eşya için izleyin lütfen. <laughs> Ağzına sağlık.
Evet. Yankı sesi geliyor değil mi?
Geliyor bugün daha bir çok geliyor sanki.
Tamamdır.
Ağzına sağlık tekrardan. Herkese de iyi haftalar.
Senin de Alpar. İyi haftalar.